Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün oluklu çatı tamiri nasıl yapılır ona bakacağız. Evet, çivi çaktı, çiviyle çaktı ve oluklu çatıyı parçaladı çivi. Parçalamaması için ne yapması gerekiyor arkadaşımız? Onu size gösteriyor şu anda. Evet, plastik ya da şamyel parçasını kesiyor. Gazoz kapağı hizasında. Bakalım ne yapıyor. Sizin için ilginç videoları bulmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yani olmuş mu olmamış mı kararı siz verin. Evet. Gazoz kapağına çivi geçirdi. Altına da plastikle conta yaptı. Başarılı görünüyor bence. Yusuf arkadaşım tekrar oynatır mısın? Teşekkür ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi fazla darbeye maruz kalırsa tabii ki de kırılır. Onun yerine gazoz kapağı ve plastik şamyel parçasıyla contalı bir aparat yapıyor arkadaşımız. Bakalım tekrar inceleyelim ne yapıyor. Arkadaşlar, eliniz bu işlere yatkın değilse usta çağırmayı unutmayın. Hani yapacağım derken daha kötü yapmayın. Evet, gördüğünüz gibi içeride evet, çaktı. Su geçiriyor mu diye dedim ya, su da geçirmiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.